Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kolay, orta ve zor şeklinde ayarladığım tam 22 adet paragraf kitabını tek tek anlatacağım. Bu noktada öncelikle paragraf nasıl çözülür? Bununla ilgili bazı bilgiler vereceğim. Hangi kaynağın hangi seviyeye uygun olduğunu bizzat paylaşacağım arkadaşlar. Bu noktada sizden isteğim şu olacaktır. Yaklaşık şu andan itibaren 9 aylık bir sürenin içerisindeyiz. Bu 9 aylık süre içerisinde öğrencilerin en çok sıkıntı yaşadığı, bundan dolayı da TYT'yi zamanında yetiştiremediği Türkçedeki paragraf konusu için ele alacağız. Sözcükte anlam, cümlede anlam, paragrafta anlam, yardımcı düşünce anlatım teknikleriyle birlikte yaklaşık 32-33 tane soru geliyor arkadaşlar ve bu gelen soruları bizim hem belirli bir süre içerisinde çözüp doğru bir şekilde yorumlayıp bunları da yaptıktan sonra hem sosyal hem matematik hem de fen kısmına zaman ayırabilecek şekilde ilerlemek gerekiyor. Tüm bunlar olabilmesi için de zorluk seviyesine göre öğrencilerin kendi seviyesine göre belirli kaynaklardan başlayıp eğer öğrencinin seviyesi çok düşükse en az 4 tane paragraf kitabından çözmesi gerektiğini düşünüyorum. Orta seviye bir öğrenci 3 paragraf kitabı çözebilir. Kolay, orta, zor şeklinde de olabilir ama eğer benim seviyem gerçekten de çok düşük ve çok fazla yanlış yapıyorsam ilk etapta benim yapmam gereken kolay seviye paragraf kitapları ile birlikte önce bir paragraf alışkanlığı kazanıp hızlanıp en azından hem motive olup hem de paragraf çözüm tekniklerini uygulayabileceğim bir zaman dilimi oluşturuyorum. Onun dışında orta seviye bir öğrenci kendini geliştirdikten sonra orta seviye ya da zor seviye kaynaklara da geçebilir. Bunlarla ilgili tek tek nasıl çözmeniz gerektiğiyle ilgili arkadaşlar bilgi paylaşımında bulunacağız. Elimizde tabii ki de burada bulunmayan bazı kaynaklarımız da var. Olabildiğince inceleyip sık dokumaya çalışıyoruz arkadaşlar. Tabii ki de her kitap bizim için çok önemli. Çalışmamız başarıya giden yolda gerekli tüm adımlar bizim için çok önemli arkadaşlar. Bundan dolayı kaynaklarımıza hemen geçelim. Burada açıkçası kolay seviye kitapları koydum. Kendi içinizde farklı sıralamalarda yapabilirsiniz. En başta kolay seviye şeklinde devam ediyor arkadaşlar. Burada kolay orta şeklinde kitaplarımız mevcut. Ortadaki biraz daha orta seviye temel düzeydeki öğrenciler için çözmesi gereken kaynaklar. Bu sağdaki kaynak sıralaması ise orta zor diyoruz arkadaşlar. Biraz daha son olarak da zor seviye kaynakların sınava yönelik aslında birçok öğrencinin çözmesi gereken kaynakları değerlendirdik. Sizin de eklemek istediğiniz herhangi bir bilgi olursa bunu yorumlar kısmında belirtebilirsiniz arkadaşlar. En baştan başlamak istiyorum. Burada elimizde İlk Adım Yayınları'nın Kolay Başlangıç Paragrafa İlk Adım kitabı var. Eğer gerçekten de bir öğrenci paragraf çözme noktasında ciddi problemleri yaşıyorsa, uzun uzun paragraflar arasında kendini kaybediyorsa bu noktada yapması gereken temel şey daha ilk adımdan itibaren kolay başlangıç seviyesiyle birlikte kaynağı çözmek olacaktır. Sıfırdan başlayıp devam eden bir yayın. Ardından ENS yayınlarımız var.
NS yayınlarıyla birlikte paragraf kitabını Didaktik Hoca'nın video konu anlatım ve video soru çözümü ile birlikte desteklenmiş bir hali mevcut arkadaşlar. Sonrasında burada Edebiyat Sokağı'nın başlangıç yayını var arkadaşlar. Aynı zamanda başlangıç düzeyi var. Başlangıç düzeyinin yanında orta düzey var. Yine Edebiyat Sokağı'nın aynı şekilde yine Edebiyat Sokağı'nın ileri düzey kaynağı mevcut arkadaşlar. Başlangıç seviyesi için, orta düzey için ve ileri düzey için 3 tane kendi alanında kaynak basmış. Bunları da aynı zamanda tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Burada Hız ve Renk yayınları var. Göksu Çetin hocamızın ele aldığı hem TYT, AYT, KPSS, ALES ve DGS öğrencilerinin çözebileceği nitelikte güzel, kaliteli bir kitap arkadaşlar. Burada Mikro Orijinal'in paragraf kitabı var. Normalde biz mikro orijinal kaynağından temelde beklediğimiz ana unsur matematikti. Burada da her zamanki gibi kendi tarzını koruyup %50 kolay, %50 orta şeklinde mikro orijinalin orijinalin paragrafı kitabını görüyoruz arkadaşlar. Burada canlı ders destekli paragraf yol haritalı Akademi Denizi yayınlarının paragraf kitabı var arkadaşlar. Bunu da keza aynı şekilde çözülmesi gereken kitaplar arasında değerlendiriyoruz arkadaşlar. Bu arada tüm bunları seçerken soru çözümü var mı yok mu bunların da genel bir değerlendirmesini yapıyoruz olabildiğince. Bununla birlikte tanım yayınlarının ÖSYM tarzında hazırlanmış tamamı video çözümlü ve Digidemi dijital koçluğuyla birlikte hazırlanmış bir paragraf soru bankamız var ve burada da seviye geliştirme kitabı şeklinde 32 hafta esaslı paragraf koçu TYT soru bankamız mevcut arkadaşlar. Orta seviye kitaplarına gelecek olursak burada PES yayınlarının kurgulu paragraf soru bankası mevcut arkadaşlar. Aynı zamanda burada Krallar Karması'nın paragraf soru bankası mevcut. İçerisinde 5 eşik ve 37 basamak bulunuyor arkadaşlar. Burada Aromat yayınlarının video çözümlü paragraf soru bankası mevcut. Üniversiteye hazırlık kapsamında Merkez yayınlarının paragraf kitabı mevcut arkadaşlar. Edebiyat Sokağı'ndan bahsettik. Tümleyen paragraf soru bankasından devam ediyoruz. Konu özetleri ve çözümlü örnek sorularla birlikte konu testleri ve sonda da paragraf denemeleri olan kitap. Tabii ki de bilgi sarmalı olmazsa olmaz kitaplarımız arasında ve bundan sonraki kitaplar aslında sonlara doğru çözülmesi gereken birçok öğrencinin sınava hazırlayacak şekilde bu kaynakları çözmesinde fayda var. Burada Çap Yayınları'nın pratik konu özetleri ve soru çözüm taktikleriyle birlikte yeni müfredata uygun soru bankası mevcut. Ve burada aslında alan yayınlarının paragraf konu konu çıkmış soruları son 20 yılın paragraf soruları var. Buradaki soruları da çözmenizde tabii ki de fayda var arkadaşlar. Burada en çok beğendiğim soru 3 4 5 0 risk paragraf kitabı. Aynı zamanda Arı yayınları da var arkadaşlar. Arı yayınlarını burada temin edemedik ama özellikle onu da altını çizmek istiyorum. Onu da inceleme fırsatınız olursa gayet güzel olur. Yine 3D'nin paragraf konu özetli soru bankası mevcut ve Apotemi'nin paragraf konu özetli soru bankası güncel ve bilimsel metinlerle donatılmış özgün soruları sahip. Yine Çap Yayınları'nın üniversiteye hazırlık yeni müfredata uygun paragraf soru bankası mevcut. Edebiyat Sokağı'ndan zaten bahsetmiştik. Bu noktada arkadaşlar dediğim gibi Eylül ayından Haziran ayına kadar ortalama 9 aylık süre içerisinde bizim temelde yapmamız gereken TYT deneme sınavı sonucu yaklaşık 30-32 tane olan paragraf içerisinde ben 10-15 arasında yapıyorsam ben istiyorum ki bu öğrencinin en az 2 tane kolay seviye soru bankası çözmesini. Bu noktada kademeli bir şekilde ilerlemek çok daha sağlıklı olacaktır. Eğer benim netlerim 15 ile 20 arasındaysa biraz daha orta seviyeye yakın bir öğrenci olduğum için kolaydan bir tane, kolay ortadan bir tane ve orta seviyeden bir tane şeklinde çözmekte fayda var arkadaşlar. Bununla birlikte eğer ben hocam 20-25 bandında yapıyorum. Bunu sadece paragraf için söylüyorum bu arada, dil bilgisi hariç. Ben 20-25 bandında yapıyorum diyorsanız yine kolay, orta, orta ve zor şeklinde 3 kaynak çözmenizde fayda var. Hocam ben ki böyle bir öğrencilerim de var. Buradan hepsine selam olsun arkadaşlar. Hocam ben gerçekten de 32 tane paragrafta, 30 tane paragrafta 27-28 civarı, 25 üstü çok rahat yapıyorum. Ama bazen de 28-29 paragrafta fulllediğim, dil bilgisinde tek tük kaçırdığım da oluyor diyen öğrencilerim oluyor. O noktada da arkadaşlar çok fazla basit soru üzerinde yoğunlaşmadan biraz daha sizi sınava yönelik zorlayacak ve sınav deneyimi kazanabileceğiniz soru bankaları çözmenizde fayda var. Bu noktada da açıkçası 25 ve üstü arkadaşlarımın buradaki orta, orta zor ve zor şeklinde çözülmesi gereken önem sırasına göre dizdiğim bu kitap sıralamasında kitaplarınızı alabilirsiniz arkadaşlar ve başlangıcınızı bu şekilde yapabilirsiniz. Hocam bunları bitirdik, sonra ne yapacağız? Ardından paragraf denemelerine geçebilirsiniz arkadaşlar. Orada bütünü görüp bütünü gördükten sonra eksiklerimiz neredeyse o eksiklere göre hareket etmekte fayda var. Evet arkadaşlar, sizlere yoğun bir şekilde paragraf soru bankaları ile alakalı toplamda 22 adet, tabii ki de burada olmayan soru bankaları da illaki olacaktır ama toplamda 22 adet soru bankasından oluşan dev bir kaynak taraması yaptık. Kaynak analizi yaptık. Hangi öğrencinin hangi seviyeden ve nasıl çözmesi gerektiğini söyledik. Daha çok burada sıralama yaparken kendi içerisinde belirledikleri başlangıç, kolay, orta, zor şeklinde devam edecek bir sistemle burada sizlere kaynakları anlattık arkadaşlar. Sakın paragrafı yabana atmayın ve çözerken dikkatli çözün. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.